Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Nihayet beklenen ev turu geldi. Çünkü önce dolaplar geldi. Ev hala yola girdi. Biraz derleyip toparlamayı başardık. Şimdi hep birlikte ev turumuza başlıyoruz.
Evet. Buradan başlayalım mı?
Evet, bunlar yeni kumkuatlarımız. Bayağı da tuttu galiba. Şey yapmadı, sıkıntı yaratmadı buna ikinci.
Şimdilik güzel görünüyor.
Evet.
Bir tane de burada var.
Evet. Kedilerimiz ve sizi köyde ikinci bahar ailesi olarak karşılıyoruz efendim. Hemen Züc de orada poz veriyor. Hemen. Buyurun, hoş geldiniz. Şimdi burası evin girişi. Burada <laughs> dipfriz var. Ee, şimdi biz ilk geldiğimizde narları şey yaptık, kaçırdık. Portakallar falan da var ama reçel yapmakla baş edemeyeceğiz. Bir de böyle pratik oluyor dipfriz olması. Nohuttur, kuru fasulyedir haşlayıp koyduğunuzda. Bunu aldık. Bunu da inşallah yarın öbür gün kırk sekiz saat içerisinde geliyorlarmış kurulumuna. Dipfrizimizi de aldık. Bir köy evinin olmazsa olmazı onca yiyeceği içeceği muhafaza etmemiz gerekiyor.
Bizim bir de bir şey söyleyeyim, araya gireyim. Bir de şuraya ayakkabılık yapmamız lazım. Onu ben yapacağım. Bir, bir zaman geçsin.
Evet.
Bunları böyle koyduk. Biraz şey duruyor, hoş durmuyor.
Evet, portmanto yoktu.
Evet.
Bu portmantonun ee, benzeri bir şey diyeyim. Ama en azından idare ediyoruz. Üzerine şöyle askılık taktık. Olan yerlerine koyduk. Oraya bir tane dolap becerdiğimiz zaman bayağı bir toparlamış olacak. Alışveriş çantam, alışveriş çantam. <laughs> Evet. Ve e, arkadaşlar bu güzel alışveriş çantasını Sizler de bakın baş harflerimizi işlemiş. Bunu bir e, takipçimiz Yalçın Bey sağ olsun paspaslarımızla çantamızı kendisi yapıp göndermiş. Kendisine çok teşekkür ederiz. Gerçekten ben buna bayıldım. Paspaslara ayrı bayıldım. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten de zahmet etmiş. Çok mutluyuz. Çok beğendik. Yatak odamız. Ee, bu düdük e, İstanbul'dan. Biliyorsunuz malum İstanbul'da deprem korkusu yüzünden ben her odaya deprem çantası ve böyle düdük koyardım. Şimdi bu düdük de o zaman da kaldı. Düdüklerimiz en azından dursun. Düdük her zaman lazım oluyor. Burada kapalı kutu. Bunun içerisinde çamaşır makinesi var. Biz evimizi eşyalı tutmuştuk arkadaşlar. Bu e, burada olan bir çamaşır makinesi. Bu arada içeri girmeye çalışıyor sürekli.
Ya bunlar bir alem ya.
<laughs> Tamam çocuğum, tamam. Şimdi burası. Burada e, banyo tuvalet var. Duşakabini.
Şu dolabı biz getirdik.
Evet, o dolabı biz getirdik.
Burada yoktu.
En azından deterjan, meterjan bazı malzemelerimizi koyuyoruz. Burada da normal alaturka tuvalet varmış. Ama ikisi bir çok kullanılmıyor diyerekten ev sahibimiz zaten burayı kapatmış. Buraya da fazlalıklarımızı koyuyoruz. Hani depo, küçük bir depo olarak kullanıyoruz. İşte açmadığımız, tabii sığdığı kadar koyduk.
Sığ, sığdığı kadar koyduk diyor ya. Daha çok var.
Burada da yine böyle tamirat malzemeleri, işte kablolar, koli bantları, hani bu tür malzemelerimizin olduğu küçük bir yer yaptık kendimizde. Şimdi buradan, koridordan geçiyoruz. Burası misafir odası, çocuk odası denilebilir.
Meş,
Burada bir klima var. Ee, meşhur bez çantamız.
meşhur bel çanta.
<laughs> Şey bez çantamız da artık doğru bez çanta yani.
<laughs> Ha yani. <laughs> Bel dolapı.
<laughs> Yani <laughs> buna ne diyeyim bilemedim. Adını sen koy. <laughs> Burada bir yatak var. Burada fazlalık olan halılar falan yine sığdıramadığımız kolilerimiz. Şu anda e, fazlalıkları daha da böyle yerleştireceğiz. Şu anlık ilk etapta bu kadar yapabildik. E, burada salona giriyoruz. Salonumuzda koltuklarımız, bir ikili, iki tekli, bir üçlü koltuğumuz vardı.
Şurada da böyle küçük vitrin tarzı bir şey yapmışlar. Gömme dolap. O da güzel oluyor. Kitaplarımızı, birkaç böyle e, sağdan soldan aldığımız hatıra eşyalarımızı, elimizin altında lazım olacak birkaç parça malzememizi koyuyoruz. Sobamız. Evet, bu sobada neler pişiriyoruz, neler. Burada e, bilgisayarımız, size videolarımızı burada hazırlıyoruz. Arkasındaki iş yerinde, e, biliyorsunuz İstanbul'da güvenlik çok önemli olduğu için iş yerindeki kamera sistemi, alarm sistemi falan, onları da taşınırken buraya getirdik, kurduk. Ha, burada bir şey olacağını zannetmiyoruz ama en azından fotokapan kuruyorlar ya, hayvan mayvan geçerse seyrederiz ne geldi. Dün akşam mesela arka taraftaki yere yarasa girdi. Hemen bize uyarı geldi. Oturduğumuz yerden o yarasanın uçuşunu izledik odanın içerisinde. Sabah gittik baktık ocaktan çıkmış gitmiş. En azından o işe yarıyor, eğlendiriyor bizi. <laughs> Şimdi mutfağımıza, hanımlar için en önemli şey mutfaktır. Hele benim için İstanbul'daki mutfağım o kadar küçüktü ki ben oraya otobüs durağı diyordum. Ancak iki kişi yan yana dikilebiliyorduk. İş yapmak mümkün değil. Ama burada mutfağımızda yatak bile var. Köy evi. <laughs> Köy evinin
Evet. Araya gireyim. Buradaki yatak ne işe yarıyor söyleyeyim mi?
ne işe yarıyor?
O kadar güzel yemekler yapıyorsun ki. Yeme de yanında yat diyorlar ya.
Ay, teşekkür mü etsem?
Tamam mı?
<laughs> Teşekkür ederim. Ama gerçekten eskiden de olurdu. Hatırlardım böyle misafir gittiğimiz zamanlarda. Çok misafir olduğu için bizim kültürümüzde mümkün olan her yerde yatak olur, yüklüklerde döşekler olur. Burada da normal e, tezgahımız. Orada doğru düzgün tezgahımız bile yoktu. İşte normal bulaşık makinemiz. Ee, başka ne anlatayım? Buzdolabımız. Burada yine biraz e, malzemelerimiz var. Bidon şu bu. Dipfriz buraya gelecek.
Evet.
Kurulumuna gelecekler. O yüzden onun yeri hazır. Bunları da sonrasında tekrar e, konumlandırmaya çalışacağız ama bayağı dolu. Biz zeytin zamanını kaçırmayalım diye zeytin, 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 elli kilo zeytin yaptık. Dolapları zeytinlerle doldurduk. <laughs> O yüzden de hatta biraz şuradakilere en azından bir gösterelim. Şu alt taraf şimdilik böyle doldu. Üst tarafta turşularımız, burada sirkelerimiz. O yüzden hatta şurada da kırmalar var. Bayağı bir e, malzememiz var. Bunları değerlendirmek için zaten dipfrize ihtiyacımız vardı. Onu da hallettik. Şimdi evin en güzel, bana göre en enteresan bölümüne geçiyorum. Dediğim gibi en ilginç, en değişik, enteresan bize göre bölümüne geldik.
Burası efendim eve sonradan eklenmiş. Ama burası balkonda desen olur. Ne diyeyim, böyle kış bahçesi diyoruz biz. Çünkü burada etrafı falan kapalı. Burada ocak var. Hani çok sosyetik dilinde şömine de diyebiliriz. <laughs> Ocağımız var. Burada yazın işte bir şey pişir. Kışın yakınca kenarda böyle güzel, hatta bazen mangal yapmak istersen içerisinde yakıyorsun. Soğuk diye dışarıda perişan olmuyorsun. Burada bir piknik havasında oluyor. Biz ilk geldiğimiz zaman hatta bir şey, bir şimşekler, işte İstanbul'da binadan göremediğimiz için gök gürlüyor, şimşek çıkıyor. Hemen çayımızı yaptık. Şuralara minder attık yerlere. Bütün ışıkları söndürdük. Şuradan o şimşeğin görüntüsü. Ya Rabbi, o kadar güzeldi ki. Gerçekten de ne televizyon aradık, ne başka bir şey aradık. Tabii ilk gelmiştiz. Şimdi tabii yine şey yapıyoruz, etkileniyoruz ama ilk geldiğinizde siz düşünün. O kadar güzel oluyordu ki o görsel şölen. Sıcacık çayımızı da içtik. Hava o kadar soğuk değildi. O yüzden hani burayı yakmamıştık ama sonrasında burayı yaktık, keyfini çıkarttık.
Daha bu şöminelerde ama neler yapacağız değil mi?
Evet. Oo, daha neler.
Senden çok şovlar bekliyorum orada.
Yemek olarak. <laughs> Tabii ki efendim, ne demek? <laughs> Şimdi burayı
Bir Sinop mantısı yaparsın orada.
tabii ki, tabii ki. Canım da çekiyor, bir ara yapacağım hakikaten de. Mantı, nokul yapacağız. Burayı da aslında e, çok işe yarıyor. Odunluk olarak odunları kırdığımızda göstermiştik zaten. Kömürlerimizi, odunumuzu hem burada ıslanmıyor. Böyle kurulukta çıkıp böyle rahat rahat tertemiz alıyoruz buradan, kullanıyoruz. Kışın burada olacaklar. Yaza zaten bunlar bitmiş olacak. Orayı da güzel bir temizledikten sonra pikniğe devam. Burada saç kuracağız. Gözlemeler yapacağız. Bunlar su kabaklarımız. Evet. Kozalaklarımız. Burada masamız var. Şu arkadaş bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Pili bitti bunun.
Yok.
Ne oldu? Kapalı mı?
Dur bakayım.
Hadi ama. Arkadaşlar bunun pili bitti. Pil taktığımız zaman muhakkak size bunu bir göstereceğim.
O kafasına göre çalışıyor ya.
Kafasına göre çalışıyor ama gerçekten buraya birisi girse, o çalışıyor ya bir ara. Aklı çıkar gerçekten de, tam bir güvenli <laughs> alarm. Laf atıyor.
Evet. Şimdi böyle koyalım. Onun pili bitmiş. Bu da begonvilimiz. Bunu da en yakın zamanda dikeceğiz. Bu da evimizin bahçeye açılan kapısı. İster buradan giriyoruz, ister öbür taraftan giriyoruz.
Benim de terliğimi verivereceğim.
Tabii ki. Buyurun.
Yine burada da paspasımız duruyor.
Evet, yine sizleri arkadaşlarımız karşılıyorlar efendim.
Bir eşek bir köpek karşılıyor.
Evet. Evet. Bu taşları da boyalarla bir deneme usulü yaptık. Daha sonrasında inşallah boyamız falan bitti. Yine yapacağız. Yine şurada da var. Bahçeye açılan kapımız.
Bu kedi yeni bak. Her zaman gelmiyor. Arada geliyor ya.
Arada o da zaten belli ediyor kendini hemen. Evet, hoş geldin. Hoş geldin.
Bu beşinci.
Evet. Evet, buradan da yazın sürekli su akıyormuş. Buranın görüntüsü inanılmaz güzel oluyor. Hele yazın inanılmaz da ferahlık verecek. Buna inanıyorum. Pardon. Şimdi yavaş yavaş bahçemize çıkıyoruz. Evet, bahçemiz burası. Hava güzel olduğu zaman burada kahvaltılarımızı yapıyoruz. Evet, sevgili eşimin yaptığı koltuk takımı. <laughs> Bahçe koltuk takımı. Evet, beğenemedin mi? Onları <laughs> yani.
Ahmet Ağa. Ikea'nın Türkçe şeyi. <laughs>
<laughs> O güzel oldu. Bunlar hem sağlam, dışı da verniklendiği için sağlam, hiçbir şey olmaz. Hem de doğaya uyumlu. Öbür türlü
Fedailerin arkanda.
Oo, ekip toplanmış.
Sana bir şey olmaz burada.
Ekip toplanmış. Bu tarafta da ektiğimiz bahçe.
Burayı şey yapacağız yazın. Bu bölgeyi yaşam alanı yapacağız.
Evet.
Yani burada oturulacak, burada kahvaltı yapılacak, misafirlerimiz gelirse burada ağırlanacak.
Burada salıncak olacak.
Oraya güzel bir salıncak yapacağım.
Evet. Şu anda bu bile sağlam da daha da güzel böyle bir salıncak. Salıncağımız olacak. Dediğim gibi burada kahvaltılar, akşam yemekleri. Zaten yazın evin içerisinde vakit geçmiyor ki. Şimdi bile genelde bahçede vakit geçiyor yani. Hava güzel olduğu zaman.
Oho, kuzum. O uyuz oldu ona. Onu dışlıyor.
Evet evet, o sonradan geldi ya, onu istemiyor.
Onu kabul etmiyor. Bizim tuhaf var ya, bizim tuhaf.
Şu bizim tuhafiye şey ya, fena ya.
Tuhaf çok fena var ya.
O siyah kediyi de sokmuyor.
Yani vuruyor böyle kafasına böyle kıt kıt vuruyor böyle.
Şu, şu erkek var ya.
Hı.
İlk başta onu tokatlıyordu.
Hı.
Tuhaf, tuhafı. Şimdi tuhaf bunu tokatlıyor. Geçen gün böyle bir çaktı, gönderdi bunu hemen.
Ee, elinin tersiyle bir yapıştırdı. <laughs> Tuhaftan ben de korkuyorum. Bak bak bak. Bak şimdi bak. Bir niyetlendi. Merhaba arkadaşlar. Evet, ev turumuzu yaptık. Şimdi biz bu arada güzel bir semaver çay yaptık kendimize. Yorgunluk çayı. Bir yandan çayımızı içelim. Bir yandan sohbetimizi yapalım. Şimdi ee, ev turunu bugüne kadarki olan maceralarımızı takipçilerimiz çok iyi biliyorlar. Ama aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için merak edenler vardı. Evimiz kendimizin değil, kira. Kirası da beş bin lira. Bir depozit, bir kira olarak girdik.
Evet.
Biz eşyalı olarak tuttuk. Çünkü e, zaten geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştik. E, nakliye bayağı bir pahalı. Yine de o zaman e, sağ olsunlar <clears throat> uygun bir nakliye ile geldik ama bayağı bir zorlanacaktık. Eşyalar biliyorsunuz taşındıkça dağılıyor. Biz eşyalı tutalım dedik. Tabii ki kendi getirdiklerimiz bile bayağı varmış. Yalnız burada işte e, dolap yoktu, bulaşık makinesi yoktu. Bunları sonradan biz aldık.
Derin dondurucu yoktu.
İşte ha, o zaten hani olmaz da genelde, ama bulaşık makinesi artık her evde oluyor.
Dolap olmaması ilginçti yani.
Yani dolap olmaması ilginçti. Dolap macerasını da biliyorsunuz.
Yani.
<clears throat> Şimdi e, buradaki kiraların e, yüksekliğini söylüyorlar. Evet doğru. Biz de buraya gelmeden önce, biz buraya gelmeye iki üç yıldır burada yine e, videosu olan arkadaşları izleyerek bizim de baştan çok büyük hayallerimiz vardı. İşte şöyle bahçe olsun, şunu yaparız, bunu yaparız falan diye. Ama hem maddi olarak hem de e, izledikçe bazı şeylerin bizi hem bedenen hem maddi olarak aşacağını anladığımız için biraz hayallerimizi küçülttük diyebiliriz. Ama yine de düşündüğümüzden biraz bu ev fazla bize imkan sağladı. Bunu yani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Çünkü bir dönüme yakın e, bir alanı var. E, rahat rahat bahçesinde kahvaltı yapabiliyoruz. İşte e, gördünüz zaten çiti çevirdik. Kendimize göre ekimimizi de yaptık.
Ev o konuda çok iyi. Ee, şimdi bazı biz buraya geldiğimizde tabii daha düşük fiyatlarla bulacağımızı düşündüğümüz için birkaç evde, yani birkaçından bahsedeyim diyeyim. Çok yer baktık da. Şimdi burada müstakil diye iki katlı olanlara da müstakil diyorlar. Mesela alt katınızda başka biri ya da üst katınızda başka biri, onlar müstakil diyor. Ama İstanbul'da ya da Ankara'da büyük şehirlerde oturanlar için müstakil bu demek değil. Çünkü biz hani ilk, hele de ilk etapta böyle bir şey olsun istemedik. Müstakil bize göre tek katlı, şu anda bizim oturduğumuz ev gibi olan, altında üstünde kimsenin olmadığı bir yer. Bizim anladığımız buydu.
Evet.
Şimdi bize e, öyle evler bulundu. E, bahçeleri tabii ki daha küçüktü. Küçük olmasının o kadar bizim için önemi yok. Çünkü biz dönümler dolusu, tarlalar dolusu ekecek öyle bir ne maddi olarak imkan var, ne güç olarak öyle bir imkanımız var. Zaten bilgimiz de yok biliyorsunuz. Daha yavaş yavaş öğreniyoruz biz de. Deneyimliyoruz. Farklı bir ev daha baktık. Ee, yalnız bu köylerde sizin de bilginiz olsun. Gelecek olan arkadaşlara ya da bir yere gittiklerinde yer evi dedikleri evlere dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, su batmanları yüksek olmadığı zaman e, rutubet yapıyor. E, böyle evde gördük. Böyle bir evde gösterdiler bize. Kirası evet buna göre biraz daha uygundu ama o rutubetle baş etmemiz bizim mümkün değildi. Ha, buranın su batmanı yüksek. Su basmanı e, yani artılarından, yani şimdi ev sahibi, evet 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 yani o konuda artıları bahçesi büyük, istediğimiz gibi müstakil, rutubet sorunumuz yok.
Rutubet sorunumuz yok en azından. Yani.
E zaten daha öncesinde bir tadilattan geçirmişler. Evin eli ayağı düzgündü. O nedenle de yine de diyeceksiniz çok mu ucuz? Tabii ki değil. Ama e, şurada iki sene önce gelseydik beş yüz liraya, yedi yüz elli liraya o kiralara oturuyor olmuş insanlar ama bu da bizim şansımıza. Çünkü işte orada da çoluk çocuğumuzu bir hale yola koyduk. İşe okuyan okudu, işe giren işe girdi, işte emeklilikti, dükkanın satılmasıydı, oydu buydu, toparlanmak bizim de kısmetimiz bu zamanaymış. Şimdi biz şimdi şimdiki kiralara baktığımızda diyoruz ki biz gene iyiyiz, bulduk. Bundan sonraki gelecek olanlar bu fiyatları da bulamayacaklar eğer böyle giderse.
Evet, şartlar daha da zorlaşıyor.
Çünkü biz bir yandan hala bakıyoruz. Çünkü burası kiralık. Vakti zamanı geldiğinde biz buradan gideceğiz. O yüzden de çevreden haberimiz olması gerekiyor. Yine istediğimiz gibi müstakil, hani rutubet sorunu olmayan, bahçesi bu kadar büyük olmayabilir ama küçük bahçesi olan yerler yine böyle aklımızda bakıyoruz, fiyat araştırması yapıyoruz. Ama şu anda o tür evler zaten bulunmuyor. Bulunduğu zaman da gene en kötü altı, yedi, bunun altına Milyonda bir denk gelirseniz bilemiyorum. Yani biz denk gelemedik. Hani uzaktan uzağa zaten mümkün değil. Geldikten sonra da bayağı yer baktık. Yoksa fiyat dediğiniz gibi bize de pek ucuz değil. Ama artılarını göz önüne aldık. Hayatın biliyorsunuz işte bir sürekli zaten bir şeylere zam geliyor. O oluyor, bu oluyor. Bir şekilde dengelenir diye düşündük. Kendimizi içine attık. Evimizi de güzelce gezdik. Şimdi aklıma gelen, e, yeni gelen arkadaşlarımızın merak ettiği ilk sorulara cevap vermiş olduk. Daha da bir şey olursa aklınıza gelen benim unuttuğum yorumlarda belirtirseniz onları da cevaplandırmaya yine videolarımız içerisinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük size veda edelim. Ee, çayımız da oldu. Yavaş yavaş biz de yorgunluk çayımızı içelim. Ee, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya ben ev konusunda hiç pahalı olmasına rağmen ama güzel, mutluyum yani burada.
Evet.
Ha, bir pişmanlığım yok. Burayı tuttuğumdan dolayı hiçbir pişmanlığım yok yani.
Fiyatının pahalılığı haricinde evden bir pişmanlığımız şimdilik bir şey yok.
Evet. Ha, çevreden rahatsız eden bir komşumuz öyle bir şey yok.
Şu anda öyle bir şey yaşamadık.
Yani evet. Hiçbir şey sorun yaşamadık.
Şu ana kadar. Yaklaşık e, iki aya çok az kaldı. İki aydır diyelim. İki aydır buradayız. Biz iki aylık gözlemlerimize göre sizi bilgilendiriyoruz.
Bir de hani burada zorluklar gerçekten var yani. Hani çalışması her şey emekle, el gücüyle, beden gücüyle yapılıyor burada. Yapıyoruz. Ee, öyle yaşıyoruz. Ama bundan hiç şeylik hissetmiyorum yani. Yani keşke gelmeseydim de şu olsa öyle bir şeyim kesinlikle yok. Gayet güzel, mutluyum yani burada. Eşim de yanımda. Çocuklarımızla görüşüyoruz telefonda, şeyde.
Yani zorlukları, yani işte İstanbul'da ne olur? Apartmanınızı gelir genelde apartman görevlisi temizler. Yani kimi apartmanlarda işte çöpünüzü dahi alır bilmem ne olur. Burada çöpünüzü kendiniz atarsınız. Her gün doğa yenilendiği için o yapraklar dökülür. Her gün o kapıyı süpürürsünüz. Bir yere bir şey <laughs> evet.
Şuralarda görünüyor zaten. Topladık biz.
Bir yere ektiğiniz zaman onu muhakkak işte yabani otlarını temizlersiniz, sulamasını yaparsınız. İşte tavuk falan geliyorsa ona göre korumasını yaparsınız. E burada soba yakılıyor, ona göre odununu, kömürünü doğadan kesiyorsun. Yoksa alıyorsun, ediyorsun. Ha, İstanbul'da yok mu? Ya da Ankara'da yok mu? Her yerin kendine göre zorluğu var. Ha biz ne yapıyoruz? Biz zaten bunları biliyorduk. Tabii ki ama bedensel olarak bir yere gittiğinizde hava değişimi diye bir şey var. Orada bile etkileniyorsunuz. Biz daha yeni yeni bedensel olarak da işlere alışıyoruz. Yeni yeni bir düzen kuruyoruz. Bayağı da yol ilerlediğimizi düşünüyorum. Zaten sizinle birlikte ilerliyoruz. Çünkü biz ne yapsak size soruyoruz ve inanılmaz çok güzel fikirler geliyor, bilgiler geliyor, deniyoruz. Aa diyoruz doğru söylüyormuş. Hepinize bu manada çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ya bize şey diyorlar ya, inek alın, koyun alın, keçi alın.
<clears throat>
O konuda ne diyeceksin?
Vallahi <laughs> inek, koyun, keçi çok güzel. Evet, hani biz de küçüklüğümüzde gittiğimiz zaman köylerde falan güzeldi ama şimdi onlar doğuştan itibaren köyde olan, o işleri bilen, yani bir de o zamanın yapısı farklı, şimdiki yapı farklı. Biz şimdi daha yeni olmuş, iki ay olmuş geleli. Daha bir şeye alışkın değiliz.
Yani olmadı bile yani.
İki ay olmadı bile dediğin gibi. E bir de beni zaten saymasınlar, bilenler biliyor. Benim rahatsızlığımdan dolayı yani tam bir insan kuvveti olarak katkıda bulunamam. E bir de
Ha, onlar da bir can sonuçta. Hani biz onları alıp da hak edemezsek, hayvanlara da böyle güzel bakamazsak onlara da yazık yani.
üzülürüz.
Ben, ben zaten öyle bir karakterim yok, üzülürüm yani gerçekten.
Ha, ha tamam onu şey hani satarsınız falan diye düşünüyorlar.
Ha, ileriki dönemde
Hani ziyan olacak değil diyorlar ama biz tabii ki o konuda biraz duygusalız bir. İkincisi o da bir maliyet. Şu anda hani Kurban Bayramı'nda bile insanlar hani almakta zorlanıyor.
tabii
Alacaksınız. Onun yemi var, bakımı var. Bilmiyoruz. Bilmediğin şeyi hani kedi bakmak gibi değil. O yüzden de
ki şimdi bir şey ekiyoruz. Şimdi onda deneme yanılma olabilir. Hani çıkmaz ürün, seneye sorarsın edersin başka bir türlü yapar.
evet.
Ama şimdi hayvanda bunu yapmak çok daha zor yani. O bir, o tam canlı yani. Bitki de bir canlı ama
Yani bilgi ister, maddiyat ister, uğraşı ister. Biz şimdi sağımızı solumuzu daha öğrenmek için bir yere gidecek olsak acilen o hayvanları bırakacak birisi lazım.
tabii ki.
İşte ha şimdilik bizim hayvan beslesek sorunumuz yok ama bazı ev sahipleri ona da sorun çıkartabiliyor. Bazen ev sahipleri sorun çıkartmıyor, komşularınız istemiyor. Mesela o kokuyu istemiyoruz diyenler var, o oluyor. Yani buralarda böyle şeyler yaşanıyor.
Yaşam bizde olmaz o da biz şimdi kendimize güvenemiyoruz öyle söyleyelim.
Biz kendimize yani şu anda o bizi aşar. Ha isteyenlere yani gönülden dileyim. Beş istiyorsa on koyun versin. Bir inek istiyorsa on koyun, <laughs> on inek versin. Ne bileyim.
Tabii ki yani bu işe gönül verenler, sevenler, yapmak isteyenler tabii ki yapabilir yani. Onlara da saygı duyuyoruz yani.
Tabii ki.
Keşke biz de yapabilsek, biz de hak edebilsek de yani imkanlarımız ölçüsünde biz de yaparız yani.
Yani. Ha.
Ben şimdi bir köpek almaya bile korkuyorum şu anda yani.
Ha şöyle bir şey olabilir. Tabii burada kaldıkça, zaman ilerledikçe zaman ne gösterir bilemiyoruz. Hayat sürprizlerle dolu.
Evet.
Bakacağız ama şu an için bizim için hayvan beslemek biraz uzak.
Biraz zamana bırakacağız böyle şeyleri.
Evet. Evet, biraz zamana, imkanlara göre bakacağız. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu arada kediler biri oradan uçuyor, biri buradan uçuyor. <laughs> Bunlar çok mutlu oluyorlar. Biz neredeysek, bahçedeysek falan hemen oyuna başlıyorlar.
Çalışsak çalıştırmıyorlar ki zaten. Bir işe girsen hemen önümde, ayağımın dibindeler.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, tüm dünyadaki gurbetçilerimize, e, Türkiye'deki tüm bizi izleyen, izlemeyen, Türkiye'deki her yere kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyoruz.
Abone olan, olmayan, izleyen, izleyenlere teşekkür ediyoruz.
Abone olan olmayan herkese de selamlar olsun.
Abone olmasa da yine de izlemiş, lütfetmiş. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ama abone olurlarsa daha da çok teşekkür ederiz.
Ücretsiz, ücretsiz, ücretsiz. Hani derler ya pamuk eller cebe biraz da biz sevinek. <laughs> Ücretsiz. Siz kesinlikle bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece abone olursanız en azından içeriklerimizin sizin tarafından beğenildiğini ve daha iyisini yapabilmemiz için bize de motivasyon olur, güç vermiş olursunuz. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenilerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda bize belirtmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Tuah. Kız kudurdun mu sen? Binnaz bu gece kudurdun mu?
Bye. <laughs>